Konsam kanatlarımla, yılan yolu sarılsam da gönül yaralarıma, gönül yaralarıma.
Çay ver bize çay.
Benim hüzün sokağında her gelen dert benimle. Benim hüzün sokağında her gelen dert benimle. Allah'ın canını da bu dünyada seninle.
Oy nenem la ilahe illallah.
Doldum taşamayırım, gül zorla yaşayırım.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ablacığım ben Tonya'dan geldim. Buradaki insanları tanımak için böyle bir mahalleye bir yürüyüş yaptık. Sizlere denk geldik. Ben sizleri tanımak istiyorum. İsmin ne abla?
Teşekkür ederim. Şadiman Öksüz.
Şaduman Öksüz. Bu durduğumuz mahallenin ismi ne?
Burası Şenkaya Mahallesi.
Şankaya. Arsin'e bağlı.
Arsin'e bağlı.
Anladım. Sen bu köyden misin?
Hayır, ben
Çubuklu'dan. Çubuklu değil mi?
Kuzguncuk'tanıyım.
Kuzguncuk. O da Arsin'e bağlı başka bir köy.
Kuzguncuk'tanıyım. Tabii, tabii ki, tabii ki.
Ha, anladım. Eşin yaşıyor.
Yok.
Yok.
Ha, vefat etti.
Evet.
Hastalandı mı yoksa yaşlılıktan mı?
Hastalandı. Akciğer kanseri oldu.
Hastalandı. Akciğer kanseri. Sigara kullanıyor muydu?
Çok.
Ha, belki de ondan oldu muhtemelen.
Her yıkan elinden sigara yana bu yana.
Anladım. Kaç tane çocuk var?
6 tane çocuk var.
Allah bağışlasın.
Bir kız, 4 oğlan.
Hepsi evlendi mi yoksa?
Hepsi evli, en küçüğüm evlendi, ayrıldı.
Hı hı.
O benimle burada oturuyor.
Diğerleri?
Diğerleri İstanbul'da, Trabzon'da, İzmir'de, kızım Araklı'da, bir kızım bu yukarıda.
Hı. Hı.
Öyle.
Sen burada mı daha çok yaşamak istersin yoksa atıyorum İstanbul'a, Araklı'ya, şuraya, buraya, burada.
Hayır, burada. Burada.
Ha, anladım.
En çok burada yaşamak isterim. 60 senedir buradayım. Hiç pişman değilim. Gene de gelene kadar da buradayım.
Peki yalnız mı yaşıyorsun?
Yalnız da yaşadı.
Hı.
Eşim ilk zamanlar Almanya'ya gitti 11 sene.
Hı hı.
Ondan sonra geldi 20 sene yaşadık. Ondan sonra öldü. Ondan sonra 11 sene daha yalnız yaşadım. Ondan sonra işte oğlum geldi, evlendi. 5 sene o da öyle gitti. Şimdi gene 5 senedir oğlumlayım.
Oğlunla berabersin, gelininle berabersin.
Oğlumla. Yok, gelin ayrıldı.
Ha, ayrıldılar.
Ayrıldılar, oğlu ayrıldı.
Ha,
He, gelin ayrıldı. Şimdi ben oğlumlayım şu an.
anladım. Anladım.
Öyle işte.
Çocukları ne iş yapar?
Çocuklarımın en büyüğü müteahhit.
Hı hı.
Bir de bu kakok mu ne diyorlar hani da arabalar Şey yediler. Onu da yaptı. İzmir'de olan.
Hı hı.
Trabzon'da olan Zorlu Grand Kuaförüdür.
Hı hı.
Otelin tam meydanda. Bilmem biliyor musunuz?
Evet, evet.
Ha. Biri de İstanbul'da sanayi vardır. Karadeniz Sanayi.
Hı hı.
İstanbul'da olanı. İşte burada olan da ben var. O da galeri Arapya'da açmış. Ama iş yok.
Hı hı. Ha.
Ayrılan.
İşler az diyorsun.
İşler az. He. Burada işte bana da yardım edeyim.
Anladım.
Buradan oradan inek bakıyorum.
Anladım.
Tavuğum var.
Sizin buraya özgü yemekler var mı?
He.
Hangi yemekleri yapıyorsun, yapabiliyorsun?
Biz eski insanlar Karadeniz misir dolması <laughs> yaparak güzel. İşte ne bileyim her şeyi yaparak hani incik bincik yapmazdık biz yaşlılar.
Lahana yemekleri var da bilmem yedim mi lahana
He.
Sana soracağım, sana soracağım
yemeği.
Sıra
<laughs>
yemekleri.
ben diyeceğim sana döneceğim.
Yok.
Sosyal. Seni bağladım.
<laughs> Eşinle nasıl tanıştınız ilk başta?
<laughs> Eşimle hiç tanışmadım. Eşim benim büyük yengem bunların halasıydı. Bu evin kızı evin gelini amcasının çocuğunu almış.
Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı.
Benim eşlerim yetim idi.
Evet, evet,
En küçüğü benim eşim idi. Biz de kısım olduğumuz için yengem dedi anneme ki ha bu kızı vereceğim torunuma orada kapısına gideceğim. Hani elinde beyirim ya orada.
evet.
Bunun da annesi bunları bakmış. Benim eşimi onları.
Hı hı.
Yani öyle bir kadın bulamazsınız. Yok öyle bir biri.
Anladım, anladım.
Öyle bir anne.
Hı hı.
Öyle bir anne. Onlar da yazsın. Öyle işte bunlar geldiler. Gördüler beni işte. Ondan sonra ki ben tanımadan aldım. Aldım.
Peki dedin mi daha sonra iyi ki de almışım onu dedin mi?
Yani yok kendisini şey ettim ama buralar beni çok şey etti.
Hı
Ben çok nazlı biriyim işte.
hı,
Yani köyümüz vardı ama ben yapmazdım. Gelinlerim, annem gençti. Trabzon'da otururduk. Böyle bundan bir gün geldik. Bunun eşi çok değerli bir abimizdi.
hı hı.
Diyorum buranın adını değil, biz köye geldik. Holep değil, az daha yukarı. Gelin oraya geldik. Gidiyoruz buraya işte. Haydi gidelim diyorum buna. Ora nerede duracak? Kesmek gibi geliyor bana. Cahilim. Geldik bundan aldık o kadar bir yere odun giymişler. Yüklendik gidiyoruz. Ben odun. Odun yana ben bu yana neyse eve gittik.
Evet,
Akşam oldu dedi buna ki akraba değil buna evin kızı evin gelini bunlar akraba. Dedi akraba gitti dedi gittik dedi. Dedim ki abi dedim biz dedim yaylaya gittik dedim. Ora neresiymiş dedim. Oturduğum oradan anlamışım, kakamayırım, aklım kesmeyecek anlamışım.
evet, evet,
O kadar cahil. Öyle neyse dedi ki koçum dedi bana. Sen dedi bizim yere gitmemişsin ki. O kadar daha var oraya gitmeye. Bir daha sefer geldik bunların indik buraya. Baktım ettim dedim ki ben gideyim. Yol görünüyor ya.
evet,
Yol yakın. Ben böyle dedim gideyim dedim. İleride babamın buraları bulurum. Gittim aşağıda böyle bir çubukla örmüşler, çamurla suvamışlar bir kom. Orada ağladım, ağladım, ağladım. Babam o zaman Arsen'in muhtarı, bunların dayısı da reisi.
evet.
Onlar becermiş o reisi benim işimi. Ağladım, ağladım da dedim ki şey, of, babama nasıl yapayım ben bunu? Babam, o zaman çok ayıp ayrılmak.
Sildim yaşlarımı geldim. O silmişim, bu cür gelmişim. Ama eşimden şeyim yoktu. Eşim yani.
Düğün yaptınız mı?
Tabii tabii. Tabii düğünsüz olur.
Hmm. Nerede yaptınız düğünü?
Köyde orada.
Köyde.
Trabzon'dan oraya geldik düğün.
Hmm. Kemençeli horonlu mu oldu yoksa?
Yok Ramazan'dı.
Ha.
Yemek.
Ha, yemekli.
Yemek. Ramazan'dı. Öyle bir şey yok.
Hmm.
Öyle işte. Benim işim o kadar.
Anladım.
Diyorum buna.
Anladım.
<laughs>
Bu teyzeyi de tanıyalım.
Hadi anlasın o da.
Teyzeciğim merhaba.
Merhaba.
İsmini alabilir miyim? İsmin nedir?
Fatma Öksüz.
Fatma Öksüz. Kaç yaşındasın teyze?
80.
80. 20 yıl daha ömrün var, haberin olsun.
Hani Allah bilir.
<laughs> Ama maşallah genç kalmışsın yani 80 yaşına göre iyisin.
<laughs> Hani Allah.
İyi görüyorum seni.
Allah'ım sağlık vermiş işte idare ediyorum.
Ne yemekleri yaptın, yedin de böyle genç kaldın? Bize de söyle de biz de onları yapalım.
Biz önceden oğlum bizim çarşıdan gelen bir balık bir et gelirdi.
Demek ki balıklar seni genç bıraktı.
Tabii tabii tabii. Genç kalmamışık ama öyle diyelim.
<laughs>
Her şeyi bağımızdan. Sihir bakardık, peynirimizi, yağımızı, her şeyimizi bağımızdan yerdik. Şimdi her şey çarşıdan oğlum, hastalıkta daha çok da, hastalıklarda daha çok.
Gençliğin nasıl geçti? Hangi işleri yaptın? Neler yaptın? Tarlada, bağ bahçede, ineklerde.
Oy oğlum, onları sana anlatsam ya, onları sana oğlum sen bu akşam gitme sana <laughs> biraz.
Bir sene geçer aradan de. <laughs> Öyle kısa bir özet yap bana.
Buradan yukarı günde 2-3 sefer odun götürürdük. Bir de ifteri vardı. Bir de onu fındık altı vururduk, onu götürürdük. Ondan sonra buranın fındığı arkaya köye giderdi. Onları sana anlatamam yani. Öyle cebirli yaşamışım. Bu zamana gelmişim, bu zamanımıza bin bin kere hamdolsun. Hamdolsun.
İneklerin ne gibi işleri oluyordu? Ne yapıyordunuz ineklerle? Nasıl işleri vardı?
Şimdi sabah namazı sinek olur, binzolu derdik. Onu sabah ezanından çıkartırdık.
Hı hı.
Saat 9'a kadar onları otlatırdık. Geldik buraya. Evde su yok. O zaman biz buraya ne elektrik de yoktu.
Hı hı.
Su yollarında, orada, burada uşaklarımızın gördüğümüz yoktu. Geldik yüklayla, bayılık biraz daha yüklesem da bir iş etse.
Evet.
Öyle yani günleri öyle geçirmişik oğlum. Benim için de 35 sene Almanya'da işte öyle dedim.
Gurbetçi hanımıydın yani.
He, gurbetçi hanımı.
Tarlada ne işleri yapıyordunuz önceden gençken?
Gençken tarlalarımız ha buradan aşağı hep tarlaydı. Belletiydik, fasulyetik, misirtik, lahanatik, kabaktik.
Hı hı.
Bunları uğraşırdık ama olurdu. Dünyamız olurdu yani.
Evet.
Bereket dünya olurdu.
Evet.
Fasulye, ha şimdi bir yemeklik fasulye alamayırız ama o zaman ha buraya büyük masa vardı. Ha buraya onu koyduk, kumul fasulye olur. Şimdi böyle bir şey yok. Yani işten günümüzü getirmişik ama bolluk da biçimiydi.
Evet.
Yani tarla bollukları.
Hı hı.
Yemekte dolma, çorba yapardık. Ondan sonra İşte bir şeyler yapardık.
Lahana, lahanadan.
Lahanadan hem lahana sülüsü yapardık hem katisi.
He.
Çorbalıkla.
Hı.
Bilmem çorbalığı bileyim mi?
Evet, evet.
Hem sülüsünü yapardık hem katısını yapardık. Ama çoğunu dolma yapardık. Dolmayı severdik.
Mısır ekmeğiyle hangi yemekleri yiyordunuz mısır ekmeğiyle?
Her yemeği mısır ekmeğiyle yerdik.
<laughs> Değirmene hiç gittin mi?
<laughs> O çok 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 çıktım diyemedim.
Sırtında götürdün değil mi onları?
Tabii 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 tabii.
He.
Tabii.
Mısırın şeylerini kotoş diyoruz onlara biz. Onları serenderde böyle dövüyor muydunuz hani mısır
Yok onlara sira verirdik.
Yok yok.
sığıra?
Misiri değil yani.
Mısırın cellini.
He he celdi.
Vurup vurup da şey yapıyorsun ya.
Onu yapmıştılar çubuk mere.
He doğru.
Hmm.
Mısırı tökerdik ona. Onu da kurudu. Kururdu. Ondan sonra alıp tökerdik odaya. Bir koballan vura vur işte.
Heh, o mısır taneleri aşağı düşüyordu.
<laughs> Kutur da gali kutur.
Aynen. Onları şeyle beraber, çuvalla beraber değirmene götürüp de
Yakardık. Derini de, derini tohumu ayırdık.
ha, aynen.
O değirmenliğini etselerdik, temizlerdik.
Aynen.
Değirmene giderdik.
Senin eşin akraban mı, komşun mu, köylün mü?
Emici bir şey.
Emice'nin oğlu.
Onlar şimdi onların annelerinden babası 6 gün birbirlerinden aralamışlar. Anne elmiş, baba da 6 gün sonra elmiş. Evvel tifo hastalığı varmış, bu kadar da doktorlar ilerlememiş.
Hmm.
Bunları benim annem baktı. Bunları benim annem baktı. Ondan sonra işte beyim dedi ki veremezsiniz onu kimseye. Annem istemedi verme. <laughs> Annem istemedi verme. Allah'ın nasibi de oldu mu oluyor da oğlum. <laughs>
İsteme olayı oldu mu? Hani seni istemeye geldiler mi?
Ama şimdi biz bir yerden ayrılmıştık ya.
He.
Annem onları bakmıştı.
Gerek yok zaten istemeye.
Yani haber yolladı ki ben alacağım onu, kimseye veremem onu. O yandan bu yandan da durduk isteme. <laughs> Ya işte Allah'ın nesipleri öyle yani.
Kaynanayla kayınvalideyle hiç yaşadın mı?
Hayır yok.
Yaşamadın.
Eltimle yaşadım.
Hmm.
17 sene eltim, bundan büyük eltim vardı. Bu en küçüğümüzdü.
He. Hı hı.
Onunla yaşadım.
Hmm.
Onunla yaşadım. Kaynana kaynata ben doğmadan elmiş.
Hmm.
Ben doğmadan kaynana kaynata.
Anladım. Kaç tane çocuğun var teyze?
Eş.
5 tane. Hepsi yaşıyor hayatta.
Hepsi yaşıyor.
Kaçı erkek kaçı kız?
İki oğlan, üç kız.
Gelin, şu anda 2 tane gelinin var o zaman.
Üç tane.
Gelinleri iyidir değil mi? Bakacaklar seni biraz daha düştüğün zaman.
Öyle. Ama bakalım, onu bir şey diyemez.
<laughs> Garantisi yok mu diyorsun?
<laughs> Onu bir şey diyemez. Şimdi bak, şimdilik iyi ama.
Ama şu anda bir gelininle zaten kalıyorsun.
He, yok bu bak, bunda 35 senedir bundan iyi.
İyidir değil mi? Öyle söyleyelim çünkü onda kalıyorsun şu anda.
Öyle iyi ki durayım ben. Bana bak, iyi olmasa duramazsın daha oğlum, iyi olmasa.
<laughs> Öbür gelinin nerede?
O canım, o da köyde ev yapmış.
Hmm.
Hem köyde durur hem çarşıda. Onun kocası televizyoncudur.
Hmm. Hmm. Daha çok bu gelinle mi duruyorsun?
He, ondan 3 ay duruyorum. Kışın gidiyorum ona.
He. He. Kışın öbürüne gidiyorsun.
He, he, kışın oraya gidiyorum, 3 ay ondan.
Anladım. Kaç tane torunun var teyze? Saydın mı onları?
Ben sana diyeyim de sen say. <laughs>
<laughs> Sen söyle, ben sayacağım hadi.
O da iyi.
Ufak oğlumun var 3 tane.
3,
Bunun var 2 tane.
5,
Büyük kızımın var 3 tane.
8,
Küçük kızımın var 4 tane.
12,
Onun için ortanca kızımın var 3 oğlu.
Ortamda.
14.
He.
O, aklında olsun, 14 tane torunun var.
He, 14 tane torunum var.
<laughs> Teyzeciğim, Allah sağlık, sıhhat ve uzun ömür versin her ikinize.
Amin. Amin. Amin.
Seni bütün insanlar izleyecek.
Size de.
İnsanlara neler söylemek istersin? Nasıl yaşasınlar? Onlara selam gönder, uzun ömür dile. Ne söylersen söyle.
Allah uzun emirler versin.
Herkese.
Allah'ım güzel yaşamaklar nasip etsin. Biz şimdi yaşaydık, asasını yaşamamışık. Öyle derim, ne diyeyim de.
Asıl yaşanması gereken zaman şimdi ama erken dünyaya geldik diyorsun.
Erkek nüfus şartlar eskidi.
<laughs> Nüfus kağıtları eksik.
<laughs> Nüfus şartlar eski diyor.
Çok teşekkür ederim. Allah uzun ömür versin.
Amin yavrum, amin.
Bir daha geldiğimizde inşallah yine göreceğiz seni. Yine sohbet edeceğiz.
İnşallah, inşallah.
Abla, senin iyi dileklerini ilet istersen, izlemek isteyen insanlara ne söylemek istersin? Onu da söyle.
Bu dünya hiçbir şey diyemez. Güzel yaşasınlar, mutlu yaşasınlar, kimseyi kırmasınlar. Biz çok yürekliyiz, kendimizi koruyamayız. Ha şimdiki yürekler çok güzel, onlara göre yaşasınlar. Ama insan kırmasınlar.
Aynen. Çok teşekkür ederim.
Değer.
Hepinize Allah uzun ömür versin.
Amin cümlemize.
Amin, amin, amin.
Teşekkür ederiz.
Cümlemize, size de ayağınıza sağlık.
Eyvallah.
Gene bekliyoruz, gene buyurun.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Eyvallah.
Çay ver bize çay.
Benim hüzün sokağında her gelen dert benimle. Benim hüzün sokağında her gelen dert benimle. Allah'ın canını da bu dünyada seninle.
Oy nenem la ilahe illallah.
Doldum da şanlayırım, zorla yaşayırım. Halen daha ölmedim de ben ona şaşayırım, ben ona şaşayırım.
Ya bak buna.
Meydanda Nof Kafe'deyiz. Hasan Tekin kardeşimin yanında.
Yayla kapılarına da bitti sırgan otları.